Bir günde Bedrilerle gidelim, olur mu?
Evet canım.
Gidiyor.
Dur.
Nereye kız?
Bakar mısınız?
Efendim?
Kadir'e söyler misiniz? Eşyaları bende. Pasaportu falan. Lazım olur diye.
Pasaport olmazsa kıpırdayamaz. Lazım tabii. Alayım ben onları.
Hı hı, ev yakın. Birlikte gidelim.
Tamam.
Ee, biz gidip gelelim.
Merhaba.
Merhaba.
Kadir'in eşyalarını vereceğim.
Tamam, gidelim.
Buyurun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Halil'i arasam... Buradan konuşamam ki. Evi aradım zannederler, konuşmak isterler.
Bir yeri arayacaksan ara.
Yo, bizimkiler yatmışlardır.
Mithat da iyi bir adama benziyor.
Babam öldükten sonra annemi ilk kez bu kadar mutlu görüyorum.
Ne zamandır beraberler?
Mithat abiyle babam da tanışıyorlarmış. Birlikte iş yapmışlar. Annemle bir yıldır görüşüyorlar bana kalırsa ama birkaç aydır tanışıyoruz.
Anladım.
O da karısını kaybetmiş.
Evlenirler işte, ne güzel.
Annemleri konuşmak için bir yolu uzattık biz.
Otursanıza.
Ee, kalmayayım ben. Çantayı alayım gideyim.
Bu da öbürünün.
Heh.
Aman musibet.
Lale'nin sizin enişteyle kötü anıları var da o bakımdan yani.
Hı.
Aman sen de. Yusuf aramızda bir şey oldu zannedecek. Kafayı yemiş o çatlak. O bakımdan söylüyorum.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ee, gitmeyin hemen, bir şeyler içelim. Hem Kadir'le konuşuruz biraz.
Ha.
Hakikaten ya, gitme. Otur hadi, nazlanma. Kahve çay.
Rakı var mı?
Ha şöyle.
Hemen kuruyorum sofrayı.
İyi.
Getir getir. Hadi. Gel.
Şöyle bırakayım.
Gel gel.
Dur dur dur.
Ne oldu Caner? Ne oldu?
Dükkanda biri var.
Saçmalama.
Menekşe'ye odayı mı verdiler acaba? Kim bu be?
Çekil.
Merhaba.
Kimsin sen?
Şey, bir şeye mi baktınız?
Dükkanımızda kim var diye baktık. Baba!
Ya hanımefendi bakın. Kemal Bey'in haberi var. Filiz Hanım'ın da haberi var. Beni onlar işe aldılar bu sabah.
Ha, pardon.
<laughs> Önemli değil. Şey, buyurmaz mısınız? Uykum kaçtı. Çay yaptım. İçer misiniz?
Hayır. Gel Caner.
Aha, kusura bakma, ben Canay bu arada.
Ben de Halil.
Sinan.
Memnun oldum.
Biz de.
Hı hı.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne matrak ya. Bir evden çıktım hemen yatılı eleman bulmuşlar. Oh yırtık. <laughs> Ne oldu?
Yok bir şey, hadi git.
Aa, ne oluyor sana be?
Hadi Canay.
Bilmiyorum abi. Anlarız yarın. Önce dükkana Halil'in yanına gittiler. Sonra kız eve çıktı. Anladım abi. Tamam.
Meseleyi böyle halledemezsin. Sakinleş.
Ben geldim.
Hırsını haksız
Oo.
Canım.
Ne haber enişte?
İyi.
Eleman bulmuşsunuz dükkana.
Evet, o bizi buldu demek daha doğru.
Merhaba.
Yavaş konuş, bebek uyuyor.
Oho, yine evde sıkı yönetim ilan edilmiş.
Hmm.
Dükkan açık mı hala?
Yok. Karanlıkta bir hareket olunca hırsız zannettim, ödüm koptu. <laughs> Sinan'la dayandık dükkanın kapısına, çocuğun da ödünü kopardık. <laughs> Düzgün birine benziyor ama.
Öyle.
Ee, siz niye yatmadınız daha?
Oturuyoruz.
Ben müsaadenizle yatacağım.
Yat kızım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Ne zaman gidiyor bu?
Gel gel mutfakta konuşalım.
Ne oldu?
Gel.
Hadi biz de yatalım.
Ya abisi gelirse?
Bu saatten sonra gelen sabahı bulur.
Hem de Almanya'dan gelmiş ha? İnanmıyorum.
Yavaş Canay.
Bir de annemler düğüne falan gitti dedi. Yalancıya bak. Anne dediğim çıkmış.
Sorma.
E ne olacak şimdi, yüzleşmeyecek miyiz?
Abisi gelip alacakmış. Aman sen de bildiğini belli etme. Korkar buradan da kaçar. Başımıza bir iş gelir. Sorumlusu biz oluruz.
Niye kaçmış peki?
Ah.
Bilmiyoruz.
Anlar diye soramayacağız da şimdi meraktan çatlayacağız yani.
Hadi hadi fısıldaşmayın burada, şüphelenmesin. Hadi.
Benim uykum geldi. Siz devam edin. Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi dehle kara bulutları Yusuf. Ne düşünüyorsan düşünme artık. Baş başayız bak. Tadını çıkaralım.
Tamam. Hmm. Bir telefon etmem lazım önce.
Evli misin yoksa?
Hayır. Telefonu kullanabilir miyim?
Tabii.
Ama olmaz ya, numaran çıkar.
<laughs> Merak etme. Gizli numara benimki. Hah. Hadi konuş da gel. Bekliyorum.
Tamam.
Allah Allah. Nerede bu oğlan? Niye açmıyor ki? Bir yerde bıraktı zahir.
Hadi be oğlum hadi.
Şu domuz gelmeden bir haber vereydik Yusuf'a.
Ha! Oğlum sessiz al şunu artık ya.
Kim bu ya?
Bütün İstanbul'la konuştunuz be.
Tövbe
İyi ki gizli bir iş yapıyoruz.
Alo?
Kadir neredesin?
Hiç, oturuyoruz bir arkadaşla.
Başlayacağım şimdi ha.
Kadir, gel de bir yerde oturup konuşalım.
Yemezler.
Uyma o hadi herife. Gel diyorum. Gel kardeş kardeş konuşalım.
Ha, bırak numarayı. Beni oyalayıp önce bulacağım Menekşe'yi değil mi? Uyanık.
Kadir! Alo! Ka-
Hadi.
Ver o telefonu bana. Bütün dünyaya yayın yaptın, yetti.
Tamam, kapattık işte.
Ha iş de bitti zaten, nakliye de tamamlandı. Hadi artık sen şu mermileri ver de biz de gidelim artık. İşimiz var ya.
Nerenize istersiniz? Bacağa mı? Kafaya mı? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.